Lady and gentlemen, hepiniz hoş geldiniz. Ben Crewmen. Bugün sizinle birlikte Call of Duty Mobile oynayacağım. Niyeyse bilgisayardaki gibi olmuş. Çok kaliteli bir telefon oyunu olmuş. Hani P U B G'den falan kat kat hiç olmuş yani benim için. En azından kendi görüşüm bu şekilde. Çünkü bunun sebebi oyunda e, herhangi bir ayar yapmama gerek kalmadı. Hem de grafikleri çok güzel. Ayrıca benim en gıcık gittiğim şey üçüncü şahıs bakışından ağacın arkasında veya herhangi bir yerde pusup rakibi görebilme mekaniği. O mekaniği de bildiğiniz gibi karakter asla kullanmadı. Çünkü dışarıdan karakterinize bakamıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir güzelliği var.
Turn it up and then I'm gonna take it down.
İlk videomuz daha çok böyle çok oyunculu olacak. Bir sonrakinde ise arkadaşlar e, battle royale videosu gelecek. Oldukça bayağı keyifli olmuş. Grafikler, grafikler e, geliştirme ve optimizasyon bakımından çok zengin bir oyun olduğunu düşünüyorum. Ve harita tasarımı falan çok güzel olmuş arkadaşlar. Bir de alternatifleri biraz fazla. E, şu anlık sıkıntı yaşadığım bir durum olmadı açıkçası. Ha, silah özelleştirme falan bayağı hoşuma gitti benim. Yeni yeni çekelim. Abi baksana şunun grafiğe ya. Bu koşma mı? Ha, koşu tutmaymış, tamam. Şimdi buradan gelecek bunlar. Hatta geldi bile. Adamların önündeki adamı ben alıyorum ya. Bizim takımın önündeki adamı ben alıyorum ya. Şimdi basacağım içeri bir saniye. Çok sağlam basacağım. Lan. Selamünaleyküm beyler, ne haber? Ne yapıyorsunuz ya? Beyler alışmam lazım böyle. Kontrolü biraz alışmam gerekiyor hala. Ee, yerleri birazcık karmaşık. Ah be. Gideyim, <laughs> gideyim bir bıçak atayım dedim de. Demedi ya adam. Adam sağlam çıktı beyler. Bir tık kalın geldi. Arkadan basacağım orayı. Ben geldim. Selamünaleyküm. Neredeler ekip? Nerede lan bunlar? Kimse gözükmüyor. Ama şuradan bir sniper kullanmak istiyorum açıkçası. Bir saniye alayım şunu bir. Ne kadar iyi anlamadım. Lan bu ne? Tamam ha tamam. Mantığı biraz garipmiş lan, dur. Çözdüm. <laughs> O benden daha kötü çıktı. Sıkıntı yok. Yani çok güzel oynadım düşünmüyorum orada <laughs> ama o benden daha kötü çıktı abi. Lan. Aha vurdum. Nasıl vurdum bilmiyorum. Ya zoom açmak zorundayız bir de. Şurada falan olsa rahatça vuracağım da. Tamam. Bir bomba salladım oraya. Oo. Selamünaleyküm neler? Gözüken yok. Tamam, onu da yaktım.
Şuradan ekstra özellik kullanabiliyoruz. Bilginiz olsun. Bunu da yaktım. Güzel. Şimdi bakın roketi açıyorum burada. Tam olarak şurası. Adam öldü. Boşalttım bombayı. Bombayı boşalttım. Beni de öldürmüşler ya. Adam beni vurmuş orada. Açtığınız yere tabii ki de dikkat etmeniz lazım. Onu ben size göstermek için yaptım. Anladınız siz. Anladınız. Çık lan. Güzel. Ya. Ateşin yerini tutturamıyorum bazen. Abi lan. Kafaya çalışmak her zaman ilkelerinden bir tane. Oo, S M G var burada, bir saniye. Oy, şamara koyduk ya lan varın base'de. Ana vurdu lan. <laughs> Helal, iyi vurdu. Allah güzel vurdu çocuk. Takdir ettim. Şuradan hemen yine Air Supply'ı alalım abi. Air Supply'dan kastım hava desteği arkadaşlar. Yani yoksa drop muru bilmiyor. Her zamanki Call of Duty mekaniğinde yani kill streak yaptığınız zaman size böyle farklı farklı power up'lar veriyor. Adam şarjör değiştiriyor önümde, şaka gibi. Hakikaten önümde şarjör değiştiriyor. Valla taramalı biraz daha iyi. Şimdi sniper alışmak lazım. Öyle bir durum söz konusu. Abim nedir? Lan oğlum ne yapıyorsun? Ayda sniper oturttu bize lan. Adam öğrenmiş herhalde biraz sniper kullanmayı. İ H'ya yardımı. Adamları mı gösteriyor acaba sadece? Anlamadım. Ne bu? Selamünaleyküm. Kim var yok mu ya? Bacanak ne yapıyorsunuz? Onu da aldım. Mis. Mis. Abi oyun gerçekten bir, yani karşılaşmalı bir oyun olarak bence çok hoş olmuş multiplayer'ı. Bayağı beğendim. Sadece butonlara alışmam lazım. Bu arada beni gösteriyor şu an. Kimi vurmuşum ben burada böyle kadar? Ana şimdi gösterdi bir de. Bir de oyunda böyle bir mekanik var bir de multiplayer'den. Ee, oyunun en sonunda en güzel vuruşu e, kiminse arkadaşlar orada en son herkes onu izleyip görüyor. Öyle bir mekanik yapmışlar ki zaten bu uzun zamandır Call of Duty'nin olmazsa olmaz durumlarında ve ben çok hoşuma gittiği bir şey diyebilirim. üç bin yüz yirmi dokuz skor almışım. Ha, katlamışım yani. Bildiğin ikiye katlamışım. Hemen bir tur daha. Kaç kilim var? Gerçi kostüm mostüm açıyoruz. Böyle bir hunt sistemi var yine her zamanki gibi. Bence hoş. Ben beğendim hunt sistemini. Mis abi. Kaç kişi vurmuşum lan? yirmi dört kişi. Tamam, takımın zirvesindeyim bak. Karşı kimse vurmamış. Bir tane daha tur atalım hemen. Ya da ne yapıyorsun? Nerenin manyağısın?
Adam ölümsüz çıktı. Bravo Rıza baba. Adam ölümsüz çıktı. Adam base'den yeni doğmuş da ölmüyor ki bu. Hayda. Niye base'ler bizim karşı karşıya? Bu ne abi böyle Counter Strike rekabetçi maçı gibi. Savunma yapalım şuraya. Tamam. Frag out. Taş atarım mübarek, taş attı be. Hiç bomba gibi gitmedi. Ne yapıyorsun lan birader? Adam ölümsüz kullanıyor bak. Nasıl rushlıyor. Burada bekleyeceğim. Bakın taktik şu. Eğer sabit durarsanız solda da bir tane aim şeyi var. Bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Adam aş aşağı atladı ya. <laughs> Adamları adeta ipe diziyorum. Sen de böyle kanka. Şimdi bak biri gelecek buraya, tamam mı? Ama nasıl gelecek bak şimdi. Gelmedi. Tamam. Bomba indirelim şuraya. İnebiliyor mu burada? Bu haritada. Tamam güzel, birini aldım. Nice. Oo. Nice, tamam. O da yattı. Aha arkadaş çatışıyorlar. Bir yakalım şunları ya. Ne yapıyorsunuz? Ey, kimse yok mu? Hayda, adam ölümsüz çıktı. Rakip oyunu bıraktı ya galiba. Ne yapıyorsun kanka? Ha, burada mermi geçmiyor mu? <laughs> Öldü öldü, ölüşe bak. <laughs> Burada mermi geçmiyormuş. Aha ölümsüz. Öl lan. Hah. Buradan kaçıyorum ben ya bu arada. Aha. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Lan adamlar bizim base'e varmış. Ben de adamlar arıyorum. Aramızda çok skor farkı yok bu arada. Ah be. Haritanın üstü kapalı olduğu için biraz vurması zor. Ne yapıyorsun lan orada? <laughs> Kime bakıyorsun orada? Biri daha var orada. Yani bunlar zamanla öğrenir diye düşünüyorum. Şimdi ben yine en azından telefon oyunlarına alışık olduğum için bu yüzden böyle fark olduğunu düşünüyorum. Çünkü baksana abi eğime. Eğim akıyor adeta ya. Selamünaleyküm neler. Sadece şu ateş butonunun yerini tutturamıyorum. Hani sadece ona alışmam lazım. Gerçekten ateş etmede çok büyük bir delayım var. Hani biraz daha iyi olabilir o benim için.
Düşman mı lan bu? O ne? Adam bizim base'i avlıyor. Oo, yalnız iyi direniyorlar. Skorda çok geride değiller aslında. Skorda o kadar geride değiller. O Denyo'yu ben avlayacağım bu arada ya. Ha, ikisini de aldım, güzel. Bunlar Smurfler herhalde. Baksana bizim base'e oturmuşlar. Ne yapıyorsun lan burada? Denyo. Elinde patladı bomba. Aldın onu. Aferin sana be. Tamam, onu da aldım, güzel. <laughs> Vallahi taraya taraya döndürüyorum. Tamam. Dur dur. Konuşabiliriz. Tamam, konuşmaya pek gerek kalmadı. Tam şarjör değişirken geldi bunun diye. Tamam, aldık, güzel. Yalnız bu arada benim vurduğuma bakmayın, takım ölüyor arkadaşlar. Takım fazla ölüyor. Gene beni gösteriyor aynen. Niye bunu gösteriyor? Bu, bak bunların bunda bir sorun var bu arada. Bunun üzerinde çalışmalar lazım. Oyunda triple kill attım bakın. Triple kill attım ama gösterdiği ölüm kamerasına bakın. Bir garip. Öldürme kamerası bir cins olmuş oradan. Hani daha iyisi olabilirdi yani. Galiba en iyi oyuncuyu göstermek için yapmışlar sadece. Çünkü normalde Call of Duty arkadaşlar orada en iyi vuruşları gösterirler. Triple mi attın, quadra mı attın, bir bombayla beş kişi mi öldürdün? O anları gösterirler. Ee, yani güzel olurdu. Burada ben de öyle sanıyordum ama şu ana kadar. Fakat öyle olmadığını yeni fark ettim ben de. Tamam, sürekli oyunda bir geliştirme mevzusu var. Ee, silahlarınıza yeni teçhizatlar takıyorsunuz, dürbünler, susturucular falan. Ee, bir de Call of Duty çok fazla paracı bir oyun değil arkadaşlar. Yani sadece oyunu oynamanız bile sizin bir sürü şey kazanabileceğiniz anlamına geliyor diye düşünüyorum. Çünkü Black Ops dördü falan da oynamıştım. Herhangi bir sorun yaşamadım. Hunt Best'ten falan bir dünya şeyler alabiliyordunuz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Hepinize hoşça kalın.